Tamam. Buyur.
Evet kıymetli tüketiciler, yine bir çamaşır makinesine geldik. Çamaşır makinamızın beyni yanmış. Bakın kıymetli dostlar, görüyorsunuz, beyni yanmış girişten. Burada e- empirme yolunu da yakmış haliyle. Şimdi biz bunu tamir edeceğiz. Tamir edip üzerine takacağız. Biiznillah, Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmayacak. Canavar gibi çalışacak. Amcamızın yüzünü güldüreceğiz.
İnşallah.
Allah'ın izniyle. Amcam da bu arada bayağı bilgili bir amca ama bilgisi yeterli gelmemiş. Doğru mu amca? Kendini tanıt. Beni görsünler, sen konuş.
Ben <laughs> e, ben Ali Soytürk. Hakikaten biraz bu işlerle uğraşsam da tam olarak çıraklık yapmamız <laughs> zamanı. İnşallah daha ileride arkadaşla beraber olursak bunu da daha yükseltmeye karar veririz inşallah.
Evet.
Bak usta gene ustadır. Çırak gene çıraktır. <laughs> Ama bazen çıraklar ustaya geçiyor ama biz artık zamanı geçirmişik. Değil mi ustam?
Evet, aynen katılıyorum sana.
Aynen.
Şimdi amcacığım bak, senin yollarının hepsi sağlam. Sadece şurada yanık yollar bozuk.
Evet.
Buraları tamir ettikten sonra büyük bir ihtimalle sıkıntın gidecek. Ee, çalışır vaziyette de e, videosunu çekeriz kıymetli dostlar.
İnşallah. Tamam.
Kapatabilirsin amcacığım.
Tamam. Başladık.
Başladık değil mi? Evet, e, kıymetli kardeşlerim, az önce izlemiştiniz zaten, beyni yanmıştı. Beynini tamir etmiştik. E, amcamızın masasında özel masa hazırladı bana. Gazeteyi serdi. Gereken lehim işlerini hallettik. Değil mi? Temizliğini hallettik.
Aynen öyle. Aynen.
Şu an montajını beynimizin yerine yaptık. Makinamız aslanlar gibi, canavar gibi çalışıyor. Siz de kazanın döndüğünü görün. Şimdi bakın birazdan e, kasnağın döndüğünü görüyorsunuz zaten.
Ha işte deniyor.
Kazanı da aslanlar gibi, canavar gibi dönüyor. Amcacığım işini, evet, eski bir e, model bu makina ve sağlam, temiz yıkayan bir cihaz.
Eski model sağlam model.
E, markası Arçelik. Amcacığım sana hayırlı olsun diyorum. Güle güle kullan.
Teşekkür ediyorum.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz ayrıyeten.
Eline sağlık. Ellerin dert görmesin aslanım.
Ee, Allah razı olsun. Yani düşüncelerin varsa müşterilerimizle, yani tüketicilerimizle paylaşabilirsin.
Ya,
Videoyu sonlandıralım istersen.
evet. Evet. E, arkadaşlar, sayın kıymetli misafirlerimiz, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Tamircimiz ricamız üzerine başvurdu, geldi. E, tamiratını yaptı, bakımını yaptı. Olumsuzlukları giderdik hep beraber, arkadaşla beraber.
Evet.
Usta çırak gibi. Az da olsak.
Evet, aynen. Ya şimdi zaten genelde e, ben bu tip arızalarda hani tutun, yapın, edin.
<laughs> Aynen aynen işte.
Yani müşterilerden rica ediyorum, müşterilerimden.
Tabii tabii tabii.
Abi işte ucundan tut, ben şurayı hani e, monte edeyim vesaire. Hani bu şekilde işimiz daha pratik oluyor. Siz de sağ olun, gerçekten yardımcı oldunuz.
Tamam, daha erken olur. Estağfurullah.
Ne yaptık? Bu cihazı canlandırdık.
Evet.
Güle güle kullanın, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee,
Elinize sağlık. Elin dert görmesin.
ne demek? Ne demek?
Diğer müşteriler de memnun etmenize yardımcı olsun Cenab-ı Allah. Elinize yolunuza kuvvet.
Allah razı olsun. Duanız bizim için yeterlidir.
Amenna, amenna.
Peki arkadaşlar, bilgi paylaştıkça çoğalır diyorum.
Herkese duacıyız.
Allah'a emanet olun.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.